Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Oyun Proları TV'ye hoş geldiniz.
Bugün Oyun Proları TV'ye hoş geldiniz.
Bu arkadaşlar
Arkadaşlar 2 saattir deniyoruz. <laughs> 2 saattir olmadı.
<laughs> sonunda yapabildik ve bugün babadan küçük babadan, evet baba <laughs> dede.
Evet. Dur. Bekle. Baba değil, dede de. Arkadaşlar burada televizyonda hipnoz olmuş.
Arkadaşlar şurada biraz
Hipnoz olmuş Gamze. Oo. Hipnoz olmuş.
Hadi ben başlıyorum, gel ya. Of. Arkadaşlar noob çıktım.
Allah ne?
Noob işte.
Ben gidiyorum. Kimseyi bekleyemem artık.
Arkadaşlar beni beklemiyor.
O ne lan?
<gasps> Beni beklemedin değil mi sen?
Yo, bekledim. Bak.
Yalan.
Disco'nun tabi yalan.
Ay burada nasıl hayatta kalacağız?
Öldüm, dur dur öldüm.
Dur. Ben de öldüm. Ama burada öleceğiz herhalde. Aa, ay pislik. Ay senin.
Ay pislik. <laughs> Bu ne, burada başka bir hayat kurmuş. Orada bir...
Ay beni bir şey içine çekti.
Nereden geçeceğim ki, ben kutuya atladım.
Şuradan. Şu dedenin yerinden ya da televizyondan gideceğim.
Nereden? Nerede? Ama ben buradan nereye atlayacağım?
Ya yere gidebilirsin, yere. İnebilirsin. Ha?
Niye söylemedin?
<laughs> 2 saattir arkadaşlar bunu uğraşıyor.
Dedemin kucağına oturmak istiyorum.
Televizyona git ya da dedeye, ben dedeye tıkladım geçtim.
Dedemin kucağındayım. Dede! Dede! Ye beni dede. İlk defa istiyorum beni dedemin yemesini. Dede ye beni.
Arkadaşlar ben checkpoint alıp geri döneceğim.
Ya ye beni, ye beni.
Arkadaşlar durun, Berra'yı geçireyim.
Arkadaşlar geçemedim.
Masanın altına sıkıştı. <laughs>
Evet arkadaşlar geçti. Bu ne Gamze, bu nasıl?
Geçtim arkadaşlar, gel gel. Bak buradayım.
O arkadaşlar kaynar su var. Hadi içinde çimelim. Oo.
Arkadaşlar ben şöyle gidiyorum. Oo arkadaşlar bıçaklara bak.
Ne oldu lan? Ay ne oldu?
Tencereye gir, içine girmeyeceğim. Checkpoint alıp geri döneceğim.
Üf, Gamze beni bekle. Üf.
Bak geri dönüyorum.
Ben böyle yapmıyordum.
Bakabilirsin inanmıyorsan.
Ama ben böyle yapmıyordum.
Checkpoint aldım.
Ben checkpoint almıyordum.
Gel.
Gelemiyorum, atlayamıyorum. Dur.
Şu oradan atlamayacaksın. Hı hı.
Burada mı?
Alçak yerden. Öldün mü?
Ha, ben anladım. Ben de diyorum ki nereden geçiyorum.
Hala oradan <laughs> geçmeye çalışıyor. Mesela.
Bıçakla değmeyeceğiz değil mi?
Bak şöyle üstünden atlayacağım.
Bıçakla değmeyeceğiz değil mi?
Yok yok.
Demeyeceğiz ha. Şöyle. Ha. Şöyle.
Ya üstünden zıplasana.
Ha şöyle. Bak zıplıyorum.
Disco. <laughs>
Checkpoint'ini al.
Dıdın.
Bak bu zor. Bu zor.
Evet hadi ördeklerle birlikte çimiyoruz. Çimiyoruz.
Aa ben kastım.
Oo kasa.
Bekle. Ne oldu?
Dının.
Bekle gitme.
Bingo. Dur checkpoint alalım da gelin. <laughs> Sen de böyle yapıyordun Gamze Hanım.
Berra Hanım.
Evet arkadaşlar bugün bingo alfabesini öğreniyoruz. Beni görseniz. Öf, oh.
Dur lan dur beni bekle.
Evet arkadaşlar bingo alfabesi O'ya geçtik ve
Salak. Arkadaşlar bu benim en sevdiğim oyunlardan biri. Arkadaşlar bundan sonra da hangi videoyu oynamamızı istiyorsanız yazın.
hangi video değil oyun oyun.
<laughs> Bende de kafa gitti. Artık bak orada yürüdüm gördün mü ölmedim sonunda geldim.
<laughs> Gel.
Dur dur. Beni. Bekle. Ya beni bekle. Ya kamera bende. Beni bekle. Bakın arkadaş beklemiyor. İnsafsız.
Arkadaşlar Gamze gel bitirsin gelsin durun arkadaşlar.
Dur dur. Aynen ya. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar <laughs> kayıtta mı diye baktık.
Arkadaşlar 2 saattir burada arıyorum. Şu olur mu acaba? <gasps>
Şu arasına gir bakayım bir şey oluyor mu?
Oha buradan geçiliyor. Gel gel.
Dur ben kitaba basmam lazım.
Oha.
Acaba ya giremedim.
Arkadaşlar
<laughs> Arasında sıkıştım koltuğun. Önce arkadaşlar geçiyorum. <laughs> Ya Rabbel Alemin ya.
Allah arkadaşlar oradan geçerken bu arada ben şurayı kitaplığın arasından geçerken videoyu durdurdum. Çünkü orada arada sıkıştım ve öldüm.
Ölmedi ölmedi yalan. Ölse şu an. Aa. Evet geçiyorum.
Beni bekle orada labirent gitme labirent.
Ay labirent gel birlikte geçelim.
<laughs> Beni dinlemiyor.
Seni dinlemiyor.
Niye?
Canım. Gel bakayım.
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. O kadar emek veriyoruz. Bir de beğenmiyorsunuz ya. Ayıp değil mi?
Arkadaşlar izliyorsunuz izliyorsunuz beğenmiyorsunuz kanala abone olmuyorsunuz.
Gel. Gel beni takip et, ben biliyorum ya. Gel. Evet biliyorum. <laughs> Gel gel.
<laughs> Çok biliyorsun.
Değil.
O ya hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Biz labirenti çözüp geliyoruz. Bay bay. Arkadaşlar.
Geç. Aa, buldum.
Buldum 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 ben. Buldum ben.
Arkadaşlar geçmemizi
<laughs>
Ya sus be! Bir şey söylüyorum, dur. Arkadaşlar geçmemizin sebebini bir like'ınızı alırım.
Oh yeah, geçtim çek. Spawn point alayım. Ondan sonra. Ha, gelmiş. Oh hey. Şu kitabın üstünden geçebiliyorum bak.
Geç.
Sen geç.
Sen geç bakayım, ben geç. Sen ölürsen ben de öleceğim, sen şey yapma diye. Anladın mı? Allah, öldüm. Ama ölüş şeklinde de bir şey oluyor.
Arkadaşlar kitabın üstüne zıplıyorum. Aa, olmuyor. <laughs> İlk başta olmadı.
Hani olmuyordu?
<laughs>
Bu ne ya? Adam üstüne oturdu şey. Kırmızı şeylerin. Kırmızı kare kare. Ben kareleri çok severim arkadaşlar.
Gel. Gel hadi.
Derken ya bekle.
Gene mi geçemedin?
Senden öğreniyorum Gamze. Gamze. Ben arkadaşlar geçip geliyorum. Arkadaşlar.
Hala geçemedi.
Hani geçemedim? Allah Allah.
Oo, alkış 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 yollayın buraya. Yorumlara alkışlarınızı bekliyorum.
Ne ay love. Lavları çok severim. Özellikle dedemin evinden. Gamze. <laughs> Ya bu ne gülme. Ay. Vallahi gülüyorsun, benim de sinirimi bozuyorsun. Gamze. Ne güldüğünü bir açıkla, biz de gülelim hadi. Allah'ını seversen. Neye güldün? Hadi.
Ya insanı bir anda gülme tuttuğu için.
Neredesin şu an?
Yeni başlıyorum.
Kuşların yerinde misin?
Yeni başlıyorum. Beni başa attı.
Atsın. Oh canıma dediysin, ben ikinci bölümü de geçiyorum.
Ya beklesene.
Hop.
Ben daha buradayım. Arkadaşlar beni beklemiyor. Uf.
Bu ne lan?
Beni bekle.
Geçtim, dur. Checkpoint alacağım lan.
Ya. Ya.
<laughs> Hadi. Oraya hala geçme. <laughs> Heh, gelmişsin, aferin.
Gelmedim ki. Ya beklemiyorsun.
Git.
Orada dur, orada dur.
Bak durmam.
<laughs> Arkadaşlar videoyu durduruyorum ben. Berhan'ın yanına gidip geliyorum.
Arkadaşlar ya videoyu durdurduğumuz anda şey yapıyoruz. Yeniyoruz. Ne oluyor? Gel.
Checkpoint. Ya dur, ilk burada ben gideyim. Ben bir şey
<gasps> Düştüm.
etmiyorsun yardımda.
<gasps> Orada büyük baba varmış. Ben niye geliyorum ya? Ben gidiyorum Allah'ını seversen ya. Bu ne ya? Ben büyük babayla
Ben geri dönüyorum. Arkadaşlar beni yedi.
ya he he.
Arkadaşlar beni yedi. Şu an midesindeyim arkadaşlar.
Beni niye beklemiyorsun Gamze? Ben
Ya üstüne gittim. O çekicin oraya girdim birden.
neredesin he?
Gel gel.
Bunlara basma. Aa!
Bunlar ne ya? Böbrek. <laughs> Böbrek diyorum işte. Üf, neyse artık bağırsak. İnce bağırsak, kalın bağırsak, <gasps> uzun bağırsak, kısa bağırsak.
<laughs> Say say. Biraz daha say. Arkadaşlar geceye kadar sayabilir.
Kilolu bağırsak, zayıf bağırsak. Ah, bin tane bağırsak giriyor.
Ya haksızlık var. Bu oyunda haksızlık var.
Evet arkadaşlar. Bu oyun hep Gamze'ye yükleniyor. Evet. Bu oyun hep Gamze'ye yükleniyor.
Beni bekle orada. Orada beni bekle.
Eğlenceli. Arkadaşlar Gamze'nin geçemiyor. Geçmesi için like ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. <laughs> Hadi.
Eğer like ve abone olursanız atarsınız.
Öldün değil mi?
<laughs> Hayır. <laughs>
Oy, o ses beni benden aldı. Ya oradan beni bekle. Bak oradan benim can çekişmemi izle.
Arkadaşlar Gamze'yi beklemek için like atın ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar yapacağım bu sefer. Yapacağım. Çok zor.
Yapamıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yapamıyor. Bir saattir yapamıyor.
Ya.
Arkadaşlar videoyu durduralım, yapsın gelsin ya.
Durduruyorum. Arkadaşlar geçtim. <laughs> Arkadaşlar çok zordu. Berra.
Arkadaşlar var ya bir saat yapıyor. Bir saat yapıyor. Siz zaten bir saniye gibi görüyorsunuz ama.
Arkadaşlar.
Bir saate anca bir saat.
Öleceğim artık, yeter, geçemiyorum ben. Nubum nub. Nubun da nubu.
Arkadaşlar ben checkpoint'imi aldım ve mısır patlatıp Gamze'yi izleyeceğim. Evet. <laughs> Öyle.
Arkadaşlar beni izleyip gülüyor.
Headshot. Ay. Ya evet arkadaşlar böyle oturup izliyorum. Kutu kutu pense bile oynuyorum şuradaki kemiklerle. Kemik midir nedir?
Arkadaşlar yapacağım bu sefer. Ben yapacağım.
Arkadaşlar yapacağım yapacağım diyor, yapamıyor. Yapacağım yapacağım diyor, yapamıyor. Çok sıcak ya. Arkadaşlar geçip geliyoruz. Kutu kutu pense elmayı yemezse. Evet arkadaşlar bak. Kutu kutu pense elmayı yemezse armutu yerse.
Elma kalır tehte.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yıl geçti. Bak bir yıl geçmediyse ben de neyim? Bir yıl geçti aradan. Arkadaşlar <gasps> sandviç küflenmiş.
Yemem lazım.
Bunların hepsini bütün bütün mü yutmuş? Nasıl bir boğaz?
Berra buraya sakın gelmemelisin.
<gasps> Bok mu lan? <laughs> Tövbe. Ay.
<laughs> Bokun üstünden atladım.
Ay.
Zıpladım. <laughs> Bok beni yedi.
<laughs> Kakaya. Kakaya deyip de nasıl oluyor?
<laughs> Allah'ım kaka. Kaka ne ya? <laughs>
Kötü. La değmedim ama. Bu nasıl bir şeydir?
Oyunda haksızcılık var. Ya ya.
Arkadaşlar ben sizin midenizi bulandırmayalım. Biz durduralım.
Yok ye ye o ye.
Biz durduralım arkadaşlar videoyu ve ben...
O ye. Ama arkadaşlar siz de gördünüz geçtim. Vallahi oyun toptan haksızcılık ya.
Evet arkadaşlar ya. Mesela Gamze'yi geçiriyordu. Niye beni geçirmiyor? <laughs> Yani arkadaşlar.
Öldüm. Ben öldüm.
Kutu kutu pense elmayı yerse.
Arkadaşım Berra oyunu geçerse.
Gamze Allah'ını seversen.
Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz.
Geçtik. Belli çünkü bütün o bebeğe o bir video. Ne?
Oh geçtim ya.
Oo arkadaşlar hadi parti veriyoruz.
Bu ne? Ağaç sesi. Arkadaşım ben moru seviyorum.
Evet arkadaşlar aç aç sesi aç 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 sesi.
Mor aldım.
Ne oldu bana?
Kırmızıyı aldım.
Gamze gel parti yapalım. Dur dur.
Bir de sarı istiyorum. Dur az Berra.
Ben kırmızı.
Bak Berra uçuyorum.
Mor. O ne lan?
Berra bak uçuyorum.
O ne? O ne ki?
Berra bak uçuyorum, havadayım. Bana bak bana.
He.
Bakın arkadaşlar Berra uçuyor.
Arkadaşlar benden güzel uçan bir insan varsa gösterin bana.
Ben sarıyla yapacağım.
Kırmızıyla devam ettiriyorum.
Beni beklemiyor. İnsafsız. İnsafsız.
Arkadaşlar şimdi bakın ne yapacağım. Bakın. Celalimo! Allah ne oluyor?
Aa, la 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 la.
<laughs> Ne oluyor? Bak. Havada yürüyorum.
<laughs> Şu yere git.
Aç sesi aç.
Şuraya.
Oraya gidiyorum. Sen de oraya gel. Allah.
Arkadaşlar sıkıştım.
<laughs>
Ağaç beni sıkıştırdı araya.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Öleceğim.
Gamze ölerken videoyu
Bitiriyoruz. Ve hala ölmedim.
bye bye.
Bye.